Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Temmuz ayının ilk kolisini açacağım. Bu kolimi ben bir Temmuz günü sipariş ettim. Kargoma verilmesi için birkaç gün bekledim ve şimdi heyecanla kolimi açmak istiyorum. İçerisinde çünkü nar paketinde yer alıyor. Sabırsızlıkla bekliyorum içerisinde neler olduğuna bakmak için. Kargomu P T T Kargo'dan söyledim. Ve bu kolinin içerisinden üçüncü ay hediyelerim çıkacak. Onları da denemek için, yani onların da kokusunu denemek için sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar. Bir adet ürün koruma poşetlerimizden çıkıyor her zamanki gibi. Şu şekilde faturamı kenara almak istiyorum. Evet, nar paketimi de şöyle kenara alayım ve ürünlerimi sizlere göstermeye başlayayım arkadaşlar. Bir adet biz girişimcilere özel olarak şans broşüründe yer alan sakal bakım yağından söyledim. Bunu eşime aldım arkadaşlar. Boyutu otuz mililitre. Şu şekilde bunu kenara koyalım. Biliyorsunuz Temmuz ayında Aleo'lu yüz on iki gramlık diş macunumuzla ikili diş fırçalarımız set halinde uygun bir fiyata geliyordu. Bundan da iki set aldım. Diş fırçalarında renkleri pembe ve mavi bu arada, merak edenler için göstermek istiyorum. Sepet altında yer alan bir diğer ürünümüz aloe veralı ve yosunlu olan üç yüz mililitrelik el ve vücut losyonu arkadaşlar. Bunlardan da beş adet sipariş ettim. Bazıları siparişim, bazıları da benim stok amaçlı aldığım ürünler arkadaşlar. Bunları da şu şekilde yerleştirelim. Bu arada bu kremlerin yapısı ve kokusu çok güzel. Önceki aylarda alıp denemiştim. Gene Temmuz ayına özel çok güzel bir set daha. Keratin serisine ait onarıcı şampuanımız. Bunun ebatı dört yüz mililitre. İçerisinde on sekiz tane amino asit içeriyor arkadaşlar. Ve gene aynı seriye, yani keratin serisine ait olan yüz on beş mililitrelik spreyli bir ambalajı olan spreyimiz. Bunlar da gene dediğim gibi Temmuz ayında katalogda çok uygun fiyataydı. Tabii ki biz girişimcilere daha da uyguna geliyor. Önceki ay anneme satın almış olduğumuz, bu ayda kendim için söyleyeceğimi geçen aydan sizlere söylediğim videomda iki tane ürünüm yer alıyor arkadaşlar. Bir tanesi White Correct serisine ait olan otuz mililitrelik serum arkadaşlar. Bunları cilt lekelerimde kullanmak için sipariş ettim. Elimde kremi ve yani normal kremi ve göz kremi yer aldığı için bu ay sadece serumunu ve sabununu söyledim. Sabunu da bu ay geçen aya göre daha uygun fiyatlıydı arkadaşlar. Sabunun da gramajı bu arada yüz gram. Daha önce hiç satın almadığım ve farmasinin en meşhur ürünlerinden bir tanesi çay ağacı sos serumu arkadaşlar. on mililitrelik bir ebası var. Şu şekilde bir ambalajın içerisinde bizlere geliyor. Bu sos serumu şampuanlarımın içine katmayı ve çeşitli sivilceli bölgelerde kullanmayı planlıyorum. Yağlı ve karma cilt tipleri için özel olan bu serumu daha denemeden sizlere tavsiye ediyorum. O kadar çok güvendiğim insan kullanıp önerdi ki ben de denemek için sabırsızlanıyorum. Ve üçüncü ay teşvik hediyelerim arkadaşlar. Glomerus elli mililitrelik bayan parfümü ve de elli mililitrelik Teros erkek parfümü arkadaşlar. Bu erkek parfümünün ambalajını açmak istemiyorum. Çünkü satışını yaparsam ambalajı açık bir şekilde olsun istemiyorum arkadaşlar. Ama bu Glomerus'u belki kendime kullanırım. Bilmiyorum. Zaten şu şekilde bir ambalajı olduğu için de kokusuna bakmadan duramayacağım. Çünkü çok merak ediyorum. O kadar çok övülüyor ki. Bu arada şu şekilde bir kapaklı teneke kutunun içerisinde geliyor. Ve bir kağıda sarılmış halde ve heyecanla kokusuna bakacağım arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Evet, bakalım nasıl kokuyor. Evet. Şu şekilde birkaç saniye bekleyelim. Evet, dedikleri kadar varmış diğer arkadaşların. Gerçekten çok güzel bir kokusu var arkadaşlar. Sizlere de gerek satın almak isterseniz gerekse de farmasiye üye olup üçüncü ayınızda bu güzel parfüme sahip olmak isterseniz öneririm. Şu şekilde bu parfümü de kenara almak istiyorum. Dediğim gibi satışını yapmazsam kendim kullanırım. Çok güzel, hoş bir kokusu var arkadaşlar. Bunu da şu şekilde yerleştirelim. Ve de bir adet Ağustos kataloğu sipariş etmiştim arkadaşlar. Bunu da şu şekilde kenara alalım. Ve kolimizi de yan tarafa koyuyorum arkadaşlar. Evet, geldik videonun en çok sabırsızlıkla beklenen kısmına, nar setini açmaya. Öncelikli olarak şurayı bir düzenlemek istiyorum. Bakalım içerisinden hangi güzel ürünler çıkacak arkadaşlar.
Evet. Güzel ürünlere benziyor. Bir adet içerisinde aloe vera, çay ağacı yağı ve misvak içeren yüz on iki gramlık diş macunumuz çıktı arkadaşlar. Hatta şu şekilde iç ambalajını da size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi üzerinde yeşil şerit var. Yani bu demek oluyor ki doğal içerikli bir diş macunu bu arkadaşlar. Bunu da şu şekilde kenara alalım. Çok güzel bir ürün çıktı. Nar paketimden çıkmasını çok istediğim biberli balsam çıktı arkadaşlar. Bunun ebatı yüz yirmi beş mililitre. Şu anda bir kilo verme sürecindeyim ve bölgesel olarak bazı bölgelere uygulamak için bu biberli balsamı istiyordum. Spor yaparken kullanmayı düşünüyorum. Sizlerle de kullandığımda yorumlarımı paylaşırım arkadaşlar. Eğer aranızda merak edenler olursa bu ürüne çok sevindim. Eğer nar setinden çıkmasaydı satın almayı planladığım bir üründü. Bir adet Imperium erkek duş jeli. Bu ürün de güzel kokuya sahip bir ürün. Bir adet de Bifit serisine ait olan içerisinde otuz adet mendil bulunan yüz ve vücut temizleme mendili arkadaşlar. Gerek makyajınızı silmek için gerekse bu, özellikle de bu yaz aylarında duş alamadığımızda vücudumuzu temizlemek için kullanabileceğimiz çok güzel temizlik mendilleri arkadaşlar. Bu da bu mevsimde özellikle güzel oldu. iki adet ojemiz çıkıyor. Bir tanesi Top Coat matlerinden matlaştırıcı cila. Bunun ebatı on bir mililitre arkadaşlar. Bir adet de şu şekilde fuşya tonlarında metalik bir oje. Bu da on bir mililitre ebatında. Bunun da rengi Blackberry'ymiş arkadaşlar. Çok hoş bir renge benziyor. Ve nar paketimden iki adet mat rujum çıktı arkadaşlar. Bakalım renkleri nelermiş. Evet. Bir tanesi yirmi iki numarası. Bakalım nasıl bir renk tonuna sahip. Sabırsızlıkla açmak istiyorum şu an. Mor tonlarında bir renk arkadaşlar. Gayet iddialı bir renk ama biliyorum ki zevkler ve renkler tartışılmaz. Elbette ki bu rengi de kullanmak için sabırsızlanan insanlar vardır. Eğer almak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Çünkü bu ürünü satmayı düşünüyorum. Çünkü benim için bayağı iddialı bir renk.
Bakalım diğer rujumuz hangi renk tonlarındaymış. Bu da bu arada otuz bir numaralı rengi. Mat rujlarımızın o. İşte bu rujumuz benim kullanabileceğim renk tonunda arkadaşlar. Çok güzel nude tonlarında bir mat ruj. Ve buna çok sevindim. Şu şekilde tekrar göstereyim rengini. otuz bir numara, eğer aranızda merak edenler varsa çok hoş bir renk tonu. Buna çok sevindim. Ama genel anlamıyla şunu söylemem gerekiyor ki nar paketinden çıkan bu ürünleri, bu sekiz ürünü otuz beş T L'ye satın aldığımızı düşündüğümde çok çok avantajlı fiyata geldiler arkadaşlar. Özellikle diş macunu sürekli kullanılan bir ürün ve satışı da yapılan bir ürün ve memnuniyet oranı da gayet yüksek bir ürün arkadaşlar. Bu biberli balsamı zaten satın almayı düşünüyordum. Bu paketin içerisinden uygun fiyata çıkması benim için büyük bir avantaj oldu. Buradaki açık tonlu ruju kesinlikle kullanabileceğim bir ruj tonu ve satışını da rahatlıkla yapabileceğim bir ruj tonu. Dürüst olmam gerekirse mor renkli olanı hakkında biraz muallaktayım. Ancak her bir ürünün dört buçuk T L'ye geldiğini düşünürsek bu ruju da dört buçuk T L'ye almak büyük bir avantaj. Çok uygun bir fiyata dahi satacak olsanız sizin için kar getirecektir arkadaşlar. Ve şu oje tonumuz da gayet güzel. Matlaştırıcı ojemiz de, yani cilamız da çok güzel görünüyor arkadaşlar. Ve dediğim gibi bu yaz günlerinde bu mendiller için çok sevindim. Ve çok güzel bir de erkek kokusuna ait olan seriden duş jelimiz var arkadaşlar.
Arkadaşlar, sizler de farmasinin ürünlerinden ekonomik ve sağlıklı bir şekilde faydalanmak isterseniz ekibime dahil olabilirsiniz. Sizleri ekibimde görmekten çok büyük mutluluk duyarım. Aşağıya bıraktığım üyelik linkimi doldurarak farmasiye gönderebilirsiniz. Sponsor kısmında benim adım yazıyor olacak, Duygu Bilgin Başara diye. Ben sizin iletişim bilgilerinizi farmasinin sitesinden göreceğim ve sizinle irtibata geçeceğim. Bundan önce de bana sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Size olabildiğince yardımcı olmaya çalışırım. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.